Oralardan bahsederken sizden de söz ederdi. Onu merak etmememi, sizin onun yanınızda olduğunuzu, başı sıkışırsa sizin muhakkak yardımına koşacağınızı söylerdi.
Nihan için yapamayacağım şey yok.
Oradakilerle iyi anlaştığını söylerdi. Öyle miydi hakikaten?
Anne biraz başka şeylerden mi sohbet etsek? Yemek boyunca yeterince sorular sormadım mı Nihan'la ilgili?
Benim için sorun değil. Aksine Nihan'dan bahsetmek bana iyi geliyor. Afrika'ya geldiği ilk günler dün gibi hatırımda. Eminim Hira Hanım da hatırlıyordur. Hira Hanım sık sık gelip giderdi Nihan'ın yanına.
Abla kardeş gibi olmuşlar değil mi? Hira da hep abla diye bahsediyor. Ablamdan.
Abla kardeş. Abla derdi hep, evet. Nihan abla. Hep söylüyorum ya. Nihan'ın öyle kocaman bir yüreği, öyle sonsuz bir sevgisi vardı ki içinde. Herkesi sarıp sarmalamaya yeterdi. Herkesi kendi gibi görür, kötülüğün nereden geleceğini hiç düşünmezdi.
Bana da hep oradaki herkesi çok sevdiğini, sanki yabancı bir yerden gelmiş gibi değil de orada onların arasında doğmuşum gibi derdi.
Öyleydi. İşte bunun için de çok kolay uyum sağladı Afrika'ya. Küçük çocuklar çok da temiz olmayan oraya has içecekler getirirlerdi Nihan'a. Ben hiç içmedim. Ama o her seferinde severek içti. Teşekkür etti. Hira Hanım'ın da çöreklerini çok severdi. Nihan'ın son bir projesi vardı. Bahsetmiş miydi size? Kimsesiz çocuklarla ilgiliydi. Çok ses getirecek bir çalışmaydı. Eğer yaşasaydı hayata geçirecekti. Belki de dünya üzerindeki tüm kimsesiz çocuklara uzanacaktı elleri. Hepsine dokunacaktı o altın kalbiyle. Onunla beraber tüm hayalleri de yok olup gitti. O bu dünyada yaşamayı en çok hak eden insanlardan biriydi. Tüm kötülüklere inat, iyiliğin vücut bulmuş haliydi. Daha yapacak çok şeyi, iyileştireceği, mutlu edeceği çok insan vardı. Her şey yarım kaldı.
Tam olarak nasıl bir projeydi? Lütfen anlatın. Her şeyi bilmek istiyorum.
Geç oldu. Ben artık müsaadenizi isteyip anlatmaya yarın devam etsem. Malum. Hala yol yorgunluğu var üstümde.
Elbette. Müsaade sizin.
Herkese iyi geceler.